Hoş bulduk, hoş.
Bacım geldi. Hoş geldin.
Anam çocuğum.
Anam görüyor musun?
<laughs>
Görüyor musun bunu?
Kuzucuğum da fark
Bunu
Bak.
etti canım. Abi ne, abi ne?
anam kafama vurdu kız bu ne? <laughs>
Abi ne?
Bak.
Kızım bu ne, bu ne?
Şamanımı yapayım. <laughs> Hoş geldin ya bir tane.
Bak özlemiş. Anam hava bayağı güzel serinledi, farkında mısın?
Ha,
He.
Bayağı bir serinledi.
E artık şey geldi ya.
ben kollu giydim ha.
Ana.
He.
Kollu giydim. Kol, kollu giydim anam bacım, anam bacım, anam anam, anam anam
Abi. <laughs>
Aynen aynen aynen.
anam anam.
Ay kuzucuğum dur.
Anam anam anam.
Dur kuzucuğum dur. Dur bebeğim dur.
Anam çocuğum.
Anam.
Hoş geldin yavrum tekrar.
Hoş bulduk yavrum.
Çay getireyim, çay iç.
Evet çay içeyim.
Az dur kızım. Kızım alır mısın bunu?
Ebile gel istersen.
Çay içeyim.
Tamam bebeğim al. Çay vereceğim.
Ay çok, gerçekten
Evet, Esra Sultan.
Teyzen çay ver.
çok güzel. Ee, ya çok güzel bir duygu.
Teyzen çay ver.
Şu sokakta tanınmak.
Ha.
Ee, Amerikalı bir gençlerle. Ee, bay, bay bayan çiftler, evli çiftler.
Evli evli çift mi? Ha,
Ha.
Bebekleri de var, iki aylık.
anladım.
Bey bayanlar, daha gençler, gençler.
Bak, bak.
Ben şimdi içeriye gidiyorum.
Esra abla dedi yanımdan şey geçerken. Ben baktım acaba dedim hani Melan oradan mı tanıyorlar ya da bilmiyorum nereden tanıyorlar.
Yolda mı gördün?
Biz bak şurada dedi, orada babasıyla şey de var.
Ha.
Annesi babası da var.
Herhalde annesi babası, ya kızın annesi babası ya oğlanın.
Hı.
Ee, yaşlı teyzeyle eşi de var. Dedi senin bunlar senin takipçilerin dedi. Bunlar senin az, ben de Turkcell'i değiştirme geliyorum.
Ay adamın hoşuna da gidiyor işte. Ben de göreyim öyle de.
Bunlar senin takipçilerin dedi. Amerika'da değil gece gündüz yatık sen kalkık sen.
Bak.
Ya, yatık İsmet abi kalkık İsmet amca.
Ama ne güzel işte bak.
Sizi çok sevikti, çok sevikti.
Allah razı olsun.
Anam kız geldi oradan. Böyle kollarını açarak.
Kızım içeri gidiyor, çok soğuk eve git.
Hayır.
Çok hoşuma gitti.
Evin buz gibi sanıyor.
Yani insanın gerçekten hoşuna gidiyor.
Bir tutunca
Aynen aynen.
Çok
Şükürler olsun ki.
üşüttü.
güzel bir duygu.
İyi ki de ben hep diyorum. İyi ki tanımışım diyorum.
Çok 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 güzel.
Ha.
Yolda ben de görüyorum ya böyle anlatınca.
Baksana kedi ne yapıyor?
Bana da, bana da şükret bu arada.
Baksana.
Etmez miyim?
Aynen.
Etmez miyim?
<laughs>
Bak bir.
Aynen, aynen.
Yolu açan belli değil.
Yolu açtım.
Aynen.
Gelin arkamdan. Yolu açtım ben, gelin arkamdan.
Geldi bahanla.
Yolu açan belli. Niye yapalım bak.
Evet.
Geldim arkamdan diyeyim burada.
Niye yapalım? Allah razı olsun yani. Yolu açtı biz geliyoruz.
Buna görüyor musun? Tabii. Yolu
Koşa koşa
Doğru.
açtım, gelin arkamdan.
yolu bulduk. İnşallah hayırlısı.
<laughs> Koca koca.
Aynen doğru. Çıkın çıkın gelin.
Hayırlısı yavrum. Tamam.
Beş lira ver.
Tamam bebeğim.
Çıkın çıkın gelin.
Evet Özgür Bey geliyorlar. Evi buldum Özgür Bey gel. Gel gel inşallah. Eski meski önemli değil bir buçuğa. Tamam dedik.
Enişte nasılsın enişte?
Hoş geldin, hoş geldin.
Şey yokmuş.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya bırak doğalgazı, iki tane hukuk alırız ya.
Doğalgazı yok, önemli değil. Önemli değil haydi.
Aynen doğru söylüyorsun.
İki tane uf alırız ya.
Isınırık dedim. Bir şekilde ısınırık dedim. Allah'ın izniyle dedim.
Hayırdır?
Biz de burada ne yapalım hem otururken.
Hayırdır?
Hem bir bak hemen kızıma bak kızıma koştu geldi. Bir ev daha beşte diyordu ya ama o çocuğu arayıp da ne diyeceğiz? Yanında gidip baksak mı?
Boş ver. Aramayız boş.
Ha?
Arayayım da söyleyeyim mi veya gel.
Yok arama arama dur. Şimdi buradan haber alalım ondan sonra.
O şekerli.
Melek beni mi çekin, Nuri'yi mi çekin?
Ama ezme fındık içinden onun.
Onu da çekeyim.
<laughs>
Onun içinde ezme fındık.
Acaba ama şey desek mi ayıp olur mu kız? Emlakçı ya çocuk aradı ya beni çok fena.
Ya boş ver, onu yüz kişi aramıştır.
Ha.
Bura, onu kesinleşsin ondan sonra.
Kemal Samsız o aganı ne kanı.
Tamam. Ben yine de diyeyim ki yarın karar vereceğiz diyeyim veya.
Bunu yedim mi korkma. <laughs> Aganı ne kanı.
Ya sen buraya bakalım da ondan sonra.
Aynen.
He.
Baktım, baktın mı buraya?
Bakın bakın birbirinize, birbirinize bak ikiniz de çalışıyorsunuz. Yardımcı olarak yürürsünüz.
Yürür de
Ya bir buçuk dedi
Ne olursa olsun.
bu hep üç beşten gidiyor ya.
olsun. Tamirat işi varmış.
He?
üç beşten gidiyor bu ya.
Olsun.
Kiralar çok fazla, çok fa-
Birazını bu verir, birazını sen verirsin.
Yok yok, ben uygun ev olsun diyorum ya.
Ta Batlama Tokilere gitti. Ta Batlama Tokiler'den.
Uygun ev yok ki, yok ki, ev yok ki.
Es,
Var var.
Aa, biz de
Esra.
Yok işte.
ev bulacağız. Ev arayıp yok ki.
Hani var da ben mi almadım?
Esra borçları çok. İşte demek var.
İşte.
Ama biz de ev bulacağız. Ev yok.
He.
Aa, ben de taşınmam lazım.
Ev yok işte, ev yok.
Ben aşağı gel.
Ben de zor durumdayım ama yok.
Üçten aşağı ev yok.
Özür çay vereyim mi sana yavrum?
Doğalgazsız hiç ev yok.
Ver abi.
Çocuğumu iki artı bire koyacağım güya yok.
Ama bak benimki şimdi ne olacak?
Çay içeyim mi kardeşim?
Doğalgazsız önemli değil. Daha takmıyorum daha. Eve gireyim yeter ki.
Kardeşim az dibini içeyim.
Al dur, acıktın ya.
Doğalgazı yok. Ne yapalım?
Yüzünü bırak. Vereyim mi?
Hayırlısıyla neyse o.
Dibini bırakma. Konuşuyor.
Çıkacak o yani. Ben ne yapayım şimdi? Mecbur gireceğiz eve. Banyosu yeni yapılıyormuş.
Eve baktın mı sen?
Hasar varmış banyoda herhalde yapılmış. Dedi ki emlakçı bana.
Bu da mı emlakçı daha?
Emlakçıya verilmiş. O da emlakçıya. Kadın dedi ki emlakçıya verdik.
Hep emlakçıya veriyor ya.
Bir ya eski evi, eski bayağı ev eski de bakma sen olsun dedim ben, hiç önemli değil.
Ya eskisi meski
Bakalım içine bak. Ne zaman göreceğiz?
Dedi ki adam bana
önemli değil.
Evet.
evin içini dedi biri temizleyecekti dedi. Çöpleri atacaktı dedi.
Ya biz görelim de biz ne temizleriz?
Az evi dedi bir temizlensin yarın dedi. Öğlende bakalım o zaman dedim.
Ya, ya bak, bak şimdi oraya olmaz diyorsun.
Tamam dedi.
Baksak da ona göre öbür tarafa haber versek ya.
İşte kararsız kalıyorsun. Beri tarafa güveniyorsun.
Aa.
Bu sefer öbür tarafta elden gidiyor. O da gidiyor yani. Hep ortada kalıyorsun. Bir değişik oldu bizim işim.
İçeri, içeri git hadi.
Bir daha burada varmış. Şey dedi ki hem dedi içi eşyalı ister misiniz dedi.
Yok yok.
Uygun yapmaya çalıştıracağım dedi ama yarın bir görüşeyim. Ben dedim ki herkesten haber bekleyeyim artık böyle kaldık dedim yani. Öbür adama dedim ki evi göster bize dedim.
Sen ne yap?
Emlakçı göstermiyor evi.
Sizin zorluğunuz yakında aramak.
İşte.
Ben uzak da olsa arıyorum, uzak da olsa.
Uzaklarda var. Emlakçılara var.
He he he, uzak da olsa arıyorum.
Az bak telefonum çalmış.
Emlakçılarda var.
Çünkü Batuhan için fark etmiyor.
Az bir saniye, bir saniye. Bir saniye oturur musun?
Bebeğim lütfen.
İner misin bir saniye?
Evet, Sercan'ımı görmek isteyenler burada Sercan'ım. Annesiyle beraber sohbet
İçeri gideceğiz.
Neyse çay
ediyorlar.
Ne var?
demleyeyim al, çay bitmiş.
Az dur ya, telefon çalmış.
He he sen çay demle.
Çay içmeye devam.
Ben çayı ev unuttum çay.
Aynen.
Ev derdine. <laughs> Kızım telefonu kıracaksın.
Düşmedi ki.
Hiç düşer mi?
Hiç düşmez.
Düşmedi ki.
Ama kaç kere daha almam ki bitti.
<laughs>
Eski telefonunda kalırsın. Ne yapabilirim kızım? Sen yeter ki onu düşür kaybet. Bir de kırılsın. Anam kap alamadım abla ben ye.
Ben üşüyorum anne.
Ben ne yaptım?
Bu sigara içmiyor.
Çocuğum benim de hatam var. Şuna bir kap bulup da veremedim sana, hep kırdı geçirdi.
Bugün hava bayağı soğuk ama değil mi?
Bayağı soğuk bayağı. Bugün havanın
Enişte bey.
Evet.
Duymuyor ki bizi. Alo.
enişte beyin şu anda herhalde arayan olmuş.
Gittin mi? Ne oldu? O bir şey kafasına koydu.
Ay yok.
Morali bozuldu.
Şey.
Ne oldu?
Ne oldu ki?
Mühendis yazmış yine ya, bir fatura derdinde öldürüyor beni sabahtan beri.
Köyde, köyde serin mi yani? Köy, sen köye gitmedin mi?
Ben köyde değilim ki. Yok, bu akşam gitmedim ki. İşte
Neyse çayı yeni demledim.
Tamam.
İstemem sanırım oturum vardığımda.
Bura, bura böyleyse köyü düşünemiyorum. Köyde soba yanar.
Ben sen yakar ama.
Yakmış zaten ki.
Soba yanar ha.
Köye çıkınca yakıyormuş.
Ha adam adam üşüyor.
Fındığı ne yaptın? Kapıya serebildin de.
Bizim köyde soğumuştur.
Bak hırka giydim ben, üşüdüm yine hırkayla ben.
Aynı ben de üşüdüm bugün.
Çok serin bugün.
Allah'ıma şükürler olsun. Zaten bir dengeyi kuramadık.
Şu an şeydir ha, hava on beş on altı derece vardır da.
Baksana.
Kızım sesini kısar mısın şunu?
Annem, ben telefon içeride de gözükmüyor. Seninkinde gözüküyor mu? Ha senin telefondan baksana.
on altı vardır büyük ihtimal. Ya yirmi yoktur. yirmi, yirmi derecelik bir hava yok şu an.
Sanmıyorum. Bayağı soğudu çünkü. Ama yarın açıyor dediler. Yarın hava güzelmiş. Bakalım nasip kısmette hava güzelmiş.
Öyle.
Ay bu ben şimdi bu bana dedi ki Bahtiyar'a telefon açtı seni getirsin akşamdan diye ya.
Ne oluyor şimdi?
İlla akşamdan mı istiyor bu?
He ya.
Ne yapacak?
E, telefon açayım ya.
Aşıksın. Bunun için diyor. <laughs> Aşıksın.
He aşık.
Sen aşıksın arkadaş.
Aşık ile maşık.
Aynen.
Bir ara bakalım.
Babası
Evet, evi bakmaya gidiyoruz. Bir ev daha vardı valiliğin orada.
Evet. Ha bir bakalım.
Bakalım. Fiyatı biraz şey ama doğal gazlı en azından.
Hep birlikte gidiyoruz.
Bir bakalım içine en azından nasıl bir ev. üç milyon istediler tabii orada.
Ya ikiniz de çalışıyorsunuz, ödersiniz.
Artık yapacak bir şey yok.
Ne olacak?
Bir şekilde yapacağız.
Evli olunca hepinizinki birbirinizin.
Aynen aynen. Biz de öyle dedik zaten.
He.
Daha ne yapalım? Belki evin ne olduğu belli değil.
He.
İçerisinde gösterme göstermiyor. Zaten tamirat yapılmış herhalde. Banyosu mu aktı ne yaptıysa. Orayı da olmadı. Ne yapalım? Değerlendireceğiz her şekilde.
He, dur bakalım.
Hepsine bakıyoruz. Önümüze neresi çıkarsa
Evet.
hepsini değerlendireceğiz. Beraber gidiyoruz şu anda. Ablam, ben, Özgür, Sercan. Aa, buradaki evi.
Habire sormuştum, kiralık değil diyordu.
Evet değil yazıyor.
Ben kiralık zannediyorum, soruyorum.
Beni sinir etti orası. Orası yedi beni.
Adam bana diyor ki, adam bana diyor ki, oraya baktın mı diyor bana.
Aha bak. Aha bak şurasını da alacaktım. Şurasının iki, üçüncü katı. Şura bak tutuldu. Üçüncü katı. En üst katı şimdi boşalacakmış ay sonunda ama onlara da güvenip kabul edemiyorum.
En üst katta biraz te- tehlikeli de olabilir en üst kat.
Bir kere oynadı çünkü benimle. İşte.
Hani yağmur şey, su çekme gibi.
İşte güvenemiyorum. Bir de sahibi çıkacak ama kaç lira olduğunu bilmiyorlarmış öyle dedi.
Ha.
Kadın diyor ki arayıp konuşmak istemiyor. Ne olacağını demiş ben konuşur.
Numarayı versinler bize.
Heh. Vermiyor işte o da var. Onu vermiyor. Biz bir ev sahibiyle bizi muhatap et. Eline almış telefonu. Ha, o karşıda da boş var ama tepede.
Bizim bizim Erkan'ın dükkanı.
Ee, üst katında da boş var. Sen oraya da bakabilirsin bak. Şurada.
O ben ona bak dedim, bakmıyor. Ben ne yapayım?
Yavrum ben gelene giden. Ha burada yine sorduk.
Ben ona gel, bana benim için bak demiştim.
Ha burada bir tane ev baktık. Bak şu yolda. Ee, ama ev çok eskiydi yavrum. Evin içi bayağı bir tamirat istiyor. Ee, caddesi çok kötü yere bakıyor. Cadde yok yani. Evler birbirine yapışık neredeyse.
İbrahim abi yine sıkıntı olmuş. Teslim yeri sadece Giresun yazılacakmış ya. Seni meşgul ediyorum ama ya. Fındık araştırma yazılmayacakmış. Giresun yazılacakmış.
Uyarmıştım.
Tamam. Teşekkür teşekkür ettim abi.
Aha burada. Ha burada bir yer sorduk.
Giresun abi, Giresun.
Bakacağımız ev birinci kat burası. İkinci katını dörde veriyor abla.
He?
İkinci katını dörde. Hmm.
Anladım.
Ama boya yapınca güzel.
Niye? Şeyle oturmalı mı?
Kapatabiliyorsunuz orayı.
Anladım. Balkonu orası abla. Az bir balkonu.
Ha, balkon geniş.
Balkona masa atsak otururuk yine herhalde.
Tabii tabii burada bak dışarıyı da rahatça görebiliyorum.
Tabii bak, her tarafta seyrediyorsunuz, güzel.
Evet.
Yeri güzel.
Yeri güzel. Az bizimki de bir gelsin de dur. Arkadaşlar da merak ediyor. Ben videosunu alıyorum.
Ha.
Boya yapılacak herhalde.
Boya ihtiyacı var.
Evet.
Eski kiracı boyamamış. Onu.
Anladım. Tereyi falan yaptır şeyden düşüyor mu ki? Diyelim ki bir hasarı oldu, yaptık ettik. Ev sahibi.
O hallederiz onu. Sorun yok.
Burada da balkonum var ama şuradan su almış bu.
Arkada da var.
Bu ne almış? Şura ne?
Çimlenmiş.
Su mu almış burada?
Ya o eskiden kalma büyük ihtimalle.
Su, su alıyor mu?
Şey hiç boyamamış.
Su almış burada.
Şeyler hiç boyamamış yani.
Yok yok.
Şurada içinde.
Yani hiç boyamamışlar.
Buraya giren şunu boyamamış.
Ha burada
Böyle mi oturmuş?
Güzelmiş bence, eder burası üç milyar.
burada ha,
Duvarlarını
Baksana her yer balkon var.
burada şey asılma yeri.
Böyle mi oturmuş?
ne öyle olmuş.
Yapmamışlardır. Ne bileyim, insanlar bir cins cins kişiler var.
Efendim?
Yapacak bir şey yok yani. Ha bu bak tam fırın odası gibi olacak yer.
Tamam boş.
Yok güzel gene boyanır
Ev
Yok
onlar da.
büyük.
yok ben e, beni İsmail alsın.
Ya bir boya ihtiyacı, güzel bir boya ihtiyacı.
Sen cevap verme ona ya da buna de ki hallet. Biz şu anda Meleğe ev bakıyoruz, Sercan falan yanında da.
Ev güzel. Nereye? Şurada dur, tuvalete banyoya bakayım.
He, yarın sabah İsmail beni alır.
Abi girdim orada tuvalete.
Yok yok, şuraya bakacağım.
He he.
Hı?
Hadi görüşürüz.
Tuvalet kullanılmıyor mu?
Ya abi.
Hmm.
Şey var, su akıyor lan.
Banyosu üç milyarlık.
İyi banyo. He?
Şey yok, kabin haberi var. Baktık. Baksın da. A, tuvalette bizimki var.
Vallahi ya.
Güzel.
Ee, burası
Yalnız banyo falan yapılacak gibi değil mi?
Nasıl?
Banyosunda şey yok herhalde, kabin.
kapıyı.
Kabin ne ya? Bu şekilde şey.
Sen emlakçı mısın?
Teknenin içine mi bakıyor?
Melek Hanım bir tane alacaksın buraya ya.
O bitmiş. Doğalgaz zaten sizin üstünüze yapılıp öyle açılacak.
Aynen.
Gel gel gel.
Yerden ısıtmalı.
Fazla istiyor. dokuz milyar ne demek?
Yok hanım.
O, o de bir sürü yok.
Bir de onu taşımak, eşya taşımak şey.
Tabii ki bir sürü para.
Onun için çoktan tutulurdu. Yoksa yani burası boş durur mu?
Ya bir de içi çok kötü. Bence ondan almamışlardır. Emin ol ondan almamış.
Ya banyo.
Evet, çok güzelmiş. Evet, şeyini de alayım.
Ben şunu çekeyim şimdi.
Evet. Tamam. Ay şu manzaraya bakın. Gerçekten güzel.
Ama burası kalmaz. Bak burayı şimdi e, çok ince ve çok sıkmadım e, mal sahipleri e, demek olsun. Bine de benzettim.
Ev çok güzel.
Şimdi e, veririm ama herkese veremiyoruz.
Evin şimdi konumunu da göstereceğim de. Bizde var yani. Ben de sana o dedim ya.
Allah kerim
Ben ayrıyeten... Arkadaşlar Ebru Yücel biliyorsunuz. Tanıdığınız kişilik. YouTuber. O da e, Eminem'den şarkı istemiş. E, Ferdi Tayfur'dan ona özel bir şarkı istemiş. Eminem bir tane okusun. Çok beğeniyormuş Eminem'in ses şarkısını.
Esra dedi bana sesin çok güzel dedi. Dinliyorum dedi. Söyleyeyim. Durun ayaklarım durun. Durun duygularım durun. Bırakın kendi gelsin, gelip halimi görsün. Ne hallere koydu beni, eseriyle övünsün. Bırakın kendi gelsin, gelip halimi görsün. Ne hallere koydu beni, eseriyle övünsün. Çekmediğim dert mi kaldı, yürümedik yol mu kaldı? Bir zalime gönül verdim, yaranamadım. Çekmediğim dert mi kaldı, söylenmedik söz mü kaldı? Bir zalime gönül verdim, yaranamadım. Bırakın kendi gelsin, gelip halimi görsün. Ne hallere koydu beni, eseriyle övünsün. Bırakın kendi gelsin, gelip halimi görsün. Ne hallere koydu beni, eseriyle övünsün. Ne hallere koydu beni, eseriyle övünsün.
Bir tane daha okuyabilirsin Ferdi'den.
Ferdi'den okuyayım. Bir zamanlar sıcak eller dolaşırdı saçlarımda. Öpücükler eksilmezdi yanaklarımda. Annem vardı yanımda, babam da. Şimdi onlar uzaklarda, dönüş olmayan yoldalar. Gittiler,
Beni terk ettiler. Ağlasam da faydası yok. Feryat etsem duymazlar, duymazlar, dönemezler. Bari sen olma onlardan yana. Bari sen boynumu bükük koyma. Bari sen canım kal yanımda. Bari sen olma onlardan yana. Bari sen boynumu bükük koyma. Bari sen canım kal yanımda. Bari sen canım kal yanımda.
Ağzına sağlık yavrum.
Herkese selamlıyorum.
Evet, Ebru Yücel için söyledi.
Ebru Yücel için selamlıyorum. İnşallah sesimi çok beğenirdir Ebru Yücel.
Çok beğeniyor, söyledi.
Onu memnun ettiysem ne mutlu bana. Selam gönderiyorum ona. Onu çok sevdiğimi söyleyin. Seviyorum.
Tamam tatlım, hadi öptüm seni. Çok sağ ol canım benim.
Kendinize iyi bakın. Ben de.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü attığım videoyu mecbur kaldırdım. Kaldırmak zorunda kaldım en doğrusu. Telif hakkı gelmiş, fark etmemişim bile. Ben aslında şarkı videosunu atmayacaktım. Nasıl bir dalgınlık onu da bilemiyorum. Bugün ev şeyiyle çok uğraştık. Ev üzerine kaç ev baktık. Benim böyle bir kafa döndü yani açıkçası. Gide gele oraya baka beriye baka. Bugün çok ev baktık. Dedim ki artık bizimkine yarın bir arkada var. Bir oraya bakalım. Daha yarın başka bir yere bakmayalım dedim. Bana bir sıkıntı geldi artık. Ev en son baktığım çok güzeldi yalnız. Ona çok üzüldüm. Çünkü uzak manzara her şey süperdi ama e, gerçekten çok beğendim. Yapacak hiçbir şeyim yok. Annem biliyorsunuz. Onu da bırakamam. O da uzağı istemiyor. İstemediği için de ben de iki arada bir derede kalıyorum işte. Çevrede de bulamıyoruz. E, o da yakın olsun istiyor. Tabii haklı, bir şey olsa hasta olsam nereye, oradan gelene kadar diyor. Yanıma gelirsin diyorum. Gece gece benimle gider gelirsin sabah diyorum ama işte o da zor. Bayağı bir yol vardı ama ev gerçekten süperdi. Hatta evi gösteren emlakçı da çok iyiydi. Abimiz süperdi gerçekten, Allah razı olsun. Bir şey, bir lafımıza geldi, evi gösterdi. Normalde çocukları gidermiş, gösterirmiş. Kendisi bizim için çıktı ilk defa o eve. Ee, çok da iyi davrandı. Artık Allah yardımcısı olsun. O kadar ilgilendi ama bizim yapacak bir şey olmadı. Ama ben gerçekten evi çok beğenmiştim. O ev biraz merkezde olsaydı kesinlikle kaçırmazdım.
Evin her şeyiyle, konumuyla bırakın da şeyi, manzarası her yer camlı. Süperdi. Yani hiçbir karanlık odası yok. Ev büyük, geniş, hele bir oturma odası vardı. Bizim Özgür hatta dedi ki biz burayı nasıl doldururuz ki? Dedim doldurursa önemli olan o değil, annem kabul edecek mi? Bir onu soralım dedim. O da etmeyince mecbur söyledik. Bakalım yarın o sobalı olan yere bakacağız. Mecbur yakın olan yer orası diye. Artık nasıl ısınırsak bir şekilde yapacağız yani. Soba yakamayız da ısıtıcıyla falan ısınacağız. Eve bir bakalım da önemli olan içeride nasıl durum, görmedik evi. Emlakçı bugün göstermedi bize o evi de. Ee, şey dedi yani, benim şu anda dedi evi temizliğe gideceklerdi birileri dedi. O da biraz yalan gibi geldi bana ama bir kadında dedi anahtar dedi. O kadından alayım anahtarı şöyle böyle dedi ama bugün diyorum ya, bugün çok yoruldum ben. Emlakçı işinden çok yoruldum. O şeyden baktığımız, Starbucks'ın oradan baktığımız ev deseniz üç lira, hiç üç milyonluk bir ev bile değil. Hiç hayatta değil o. Olacak bir ev değil yani. Tamam, onun da manzarası süper ama manzarayla iş bitmiyor. İçerisi beter. İçerisinde de banyosu yapılmış. Köy banyosu bile bundan iyidir yani. Hiçbir şey yok. E, duşakabini bırakın. Taşlar tarihi eser gibi. Yerler zaten kırılmış. E, taşlar kırılmış. Hep halıyla oraları örtmen lazım. Hiçbir şekilde görünmemesi gerekir. Ha mecburdum, orayı da alacaktım ama yakın diyerek. Ama sonra baktım ki yani iki olsa fiyatı razı geleceğim de üç liraya da yani bana çok fazla geldi orası da. Bakalım nasip kısmet, dualarınızı esirgemeyin. Ben şimdi dün akşamki videomdan da belki katacağım arasına bu, bu akşam. Ama olmadı, bu akşam katmam onu öyle. Bugün zaten izlediniz. Daha arasına koymama gerek yok. Bugün ev videolarım, Sercan'ımla falan sohbet, onları atacağım size. Görüşmek üzere. Bu arada Ebru Hanım'a selam söylüyorum. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Çok seviyorum bu arada Ebru Yücel'in de videolarını kesinlikle çok güzel izliyorum. En son izlediğimde neydi? Bayağı bir el becerisi şeyi izlemiştim galiba. Kabak. Kabak yakımını izlemiştim. Bunu ben de düşünüyorum. Kesinlikle çok hoşuma gidiyor. Bu tür şeyleri de seviyorum. Harika videoları var yani. Ebru Yücel'e selamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere diliyorum. İyi geceler diliyorum sizlere.